Survivor'da şampiyon olduk. Orada şimdi fiziksel anlamda zaten sorun yok. Şampiyonluk hakikaten yani sizin güreşteki sürekli dinamizmde olmak zorundasınız. Kendinizi dik tutmak zorunda. Orada bir avantajınız vardı. Onun yanında mental ve psikolojik olarak, sosyolojik olarak kendinize adaptasyon sağlamada zorluk yaşadınız mı? Güreşçiliğin verdiğinin avantajını mı yaşadınız? Bu noktalarda istirham edeyim birazcık. Çünkü gençlerimiz bunu merak ediyorlar, sizi takip eden gençlerimiz.
Ya evet, Survivor'ı daha önce izleyen birisiydim ve izlediğimde çok fazla detaylı analiz etmemişim açıkçası. Sadece ben yarışmalara odaklı izliyordum.
Evet.
Kim kimi yeniyor, nasıl parkurlarda nasıl yapıyorlar bunu izliyordum. Sonra oraya gittikten sonra yani Survivor gerçekten göründüğü gibi yani dışarıdan göründüğü gibi yarışma değil, gerçekten çok çok daha zor. Yani bunu oraya gitmeden anlayamazsınız kesinlikle. Ben de hani dediğim gibi dışarıdan izleyen birisiydim, takip eden birisiydim. Oraya gittikten sonra çok daha iyi anladım zorluğunu. Gerçekten yani fiziksel olarak bir savaş veriyorsunuz parkurda, evet, ama psikolojik savaş çok daha farklı, çok daha zor.
Evet.
Yani herkesin yapabileceği, herkesin kaldırabileceği bir platform değil kesinlikle. Yani herkes <laughs> orada sağlıklı düşünemiyorsunuz. Açsınız, açlık bir yandan, hiç dünyayla iletişim yok, özlem bir yandan, ailenden, sevdiklerinden, bütün arkadaşlarından bir habersin. Dolayısıyla birçok etken var orada etkilen insan psikolojisini. Dolayısıyla çok zor. Yani dediğim gibi birçok etken var etkileyen. Ama ben zorluklarla mücadele etmesini seven birisiyim. Zaten zorluklarla mücadele edip bugünlere geldim.
Bu sizin temel yapınızda var.
Tabii yani şimdi doğada köyde büyüdüğümüz için bağ bahçenin içinde büyüdük.
Evet.
Yani zor şartlarda büyüdük. Onun için doğa, doğal ortam benim için zorlayıcı olmadı açıkçası. Yani o ormanın içinde de barakada uyumak vesaire bu tarz şeyler beni çok yıpratmadı açıkçası. Onun dışında parkurdaki zorluklar da çok, evet zorlu parkurlar vardı yani zorlandığımız ama yani bunlar da beni çok zorlamıyordu. Sadece en çok beni zorlayan işte psikolojik olarak oradaki savaş, işte rakiplerle diyaloglar vesaire. İşte ne bileyim açlık bir yandan zaten yani öfke kontrolü daha da zorlaşıyor dolayısıyla. Bende de öfke kontrolü biraz zayıftı.
Çok özür dilerim. Biraz önce dediniz ki biz aile olarak, ekonomi olarak zor şartlardan çıktık dediniz.
Evet.
Yani insanoğlu oradaki o zor şartlardan gençliği, çocukluğunuza yetişmiş olmanız size bence de orada şampiyon olmanıza en büyük nedenlerden. Hani bahsettiniz ya, açlığa dayanmak, susuzluğa dayanmak yere geldiğinde psikolojik olarak kendinizi dengede tutabilmek.
Yani açlığa dayanmak beni en çok etkileyen şey orada açlıktı. Çünkü hani yaptığım spor gereği çok kalorili beslenen birisiyim. Yani üç öğünü kesinlikle aksatmayan birisiyim.
Evet.
Dolayısıyla en çok <laughs> etkilenen isimlerden başında bendim bence. Çünkü diğerleri benim kadar hani tabii ki sporcu arkadaşlarımız da var ama kalori olarak benim kadar beslenmiyordur, tüketmiyordur. Dediğim gibi güreşçiler çok daha iyi besleniyor. Fazla yiyoruz yani.
Evet.
Onun zorluğunu yaşadım orada. Ama tabii belli bir süre sonra insan tabii ki bağlı olduğu yere adaptasyon sağlıyor. Yani bir şekilde günlük kokonat işte her gün 7-8 tane 10 tane kokonat yiyordum yani açlık ya, yiyecek başka bir şeyim yok. Ya da işte haftalık 100 gram pirinç hakkımız var. 100 gram zaten nereye ne kadar yetecek?
Evet.
Mecburen işte yani bir şekilde adaptasyon sağlıyorsunuz. Ödüller kazanmaya zorluyor şartlar sizi.
Tabii doğrudur.
Kazanmanız gerekiyor. Kazanırsanız işte bir iki gününüzü götürüyor bu şekilde kazandığınız zaman.
Evet.
Yani kolay bir yarışma değil, dışarıdan göründüğü gibi değil bence.
Gibi değil diyorsunuz.
Hani birçok insan ya işte yemek veriyorlardır orada, şöyle oluyordur, yok otelde kalıyorsunuzdur, işte kurgu gibi bu tarz çok söylemler de var. Yani birçok yakın arkadaşlarım çok sordular.
Evet, evet. Ya burada aynı zamanda bunun da açıklık getirmiş olduk.
Yani kesinlikle yani ne görüyorsanız yani gördüğünüzün 5 katı 10 katı fazlası daha da zor inanın.
Evet. Odur yani.
Yani ben gittiğimde zaten çok şaşırdım yani. Hiç, ben de dediğim gibi ya o kadar da değildir falan. Mesela tuvalet yok ya. O kadar da değildir diyordum yani.
Bir şekilde çözeceksiniz probleminizi.
<laughs> Yani yani birçok bu şekilde yani gerçekten dibine kadar o zorluğu yaşıyorsunuz.
Evet. Evet.
Ama dediğim gibi herkesin psikolojisi kesinlikle kaldırmaz orayı. Çok zor yani psikolojik olarak çok zor bir savaş.
Evet. Siz orada